Merhaba arkadaşlar, Poha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cenk.
Ve ben Melik.
Bugün kendimi inanılmaz enerjik hissediyorum. Ya sen Melik?
Bugün fazlasıyla uzun hissediyorum.
Arkadaşlar bugün Poha diyorum'da sizler birlikte inanılmaz bir deney yapacağız. Daha önce hiç denenmemiş bir deney. Değil mi Melik?
Evet.
Poha diyorum kolasının içine mentos atacağız. Yanlış duymadınız, mentos. Şirketimizde bu Poha diyorum kolalar bir çeşmeden akıyor ve renklendiricilerin içinden geçerek bizim midemize kadar geliyor. Değil mi Melik?
Evet ve hiç çıkmıyor.
<laughs> Evet.
Mükemmel bir kar.
Gerçekten böyle harika bir şey. Evet arkadaşlar, hazırsanız şimdi deneyimize başlıyoruz. Evet, mantosumuzu açar mısın Melik? Şekerimizi bir açalım.
Açayım da bir çocuk sevindireyim değil mi?
<laughs> Evet, işte bu ve bunun gibi esprileri kaçırmak istemiyorsanız Poha diyorum kanalını takip etmeye devam ediyorsunuz. Sol alt köşede ab- abone olumuz durmakta. Evet Melik. Evet, Poha kolamızın içine mentosu atacağız. Evet, dökülüyor arkadaşlar. Melik'ciğim hazırlıklarını yapıyorsun. Şekerleri geri dolduruyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet. Çok güzel. Bu kadar Allah senin var ya. <laughs> Çok güzel patlıyor ya. Poha diyorum. Çiş diyorum ya.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Evet arkadaşlar, bir Poha diyorum kanalında Poha kolasını Mentos'la patlattık. Gerçekten çok eğlenceli bir program oldu. Ee, gerçekten çok mutluyuz bu program için. Bir sonraki programımızı kaçırmamanız için abone ol tuşuna basıyorsunuz ve bizi takip alıyorsunuz. Evet Melik. Evet. Hoşçakalın. Sizin için özel hazırlamış olduğumuz indirim ve kampanyalardan faydalanmak için ne haller kutumuza tıklayabilirsiniz.